Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in setten yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına aktarıyorum. Hayranlarıyla fotoğraf çektirdi arkadaşlar. Sıcak bir paylaşımımız geldi. Anında sizler için sunuyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Birbirinden harika güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda oluyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım. Şu an Sefer'in sahneleri çekiliyor. Evin, apartmanın önünde arkadaşlar. Mert Ramazan Demir de apartmanın önünde hayranlarıyla güzel bir fotoğraf çektirdi. Bugüne özel Mert Ramazan Demir görüntülerini izliyorsunuz arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm gelişmelerden işsiz haberdar olun arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.